Nilüfer İlçe Başkanlığı basın açıklaması.
Esselamu Aleyküm değerli Bursalı hemşehrilerimiz. Hepinizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Tüm dünyada salgın hastalık gibi yayılan eşcinsellik ve LGBT yapılanmaları masum bir özgürlük hareketi olmaktan uzak, dünya siyonizmi tarafından desteklenen ve fonlanan yıkıcı hareketlerdir. Yeniden Refah Partisi Nilüfer İlçe Başkanı olarak üzüntüyle ifade ediyorum ki CHP'li Bursa Nilüfer Belediye Başkanı Sayın Turgay Erdem eşcinselliğe, LGBT'lere destek veren belediyelerin en önde gelenlerinden biri olmuştur. Yıllardan beri yapılan tüm eleştirilere rağmen LGBT çalışmalarına hız kesmeden devam etmiştir. Son olarak da malumunuz Nilüfer Kent Konseyi Gençlik Meclisi tarafından 3-4 Aralık tarihlerinde Nilüfer Gençlik Evi'nde Toplumsal Cinsiyet Atölyesi düzenleyeceğini duyurmuş ve bu atölyede 15-29 yaş arası gençlere toplumsal cinsiyetle ilgili kavramları, normları öğreteceklerini ilan etmişlerdir. Biz de Nilüfer İlçe Başkanlığı olarak resmi makamlara faaliyetin iptal edilmesi için dilekçe vererek başvuruda bulunduk. Ve nihayet aziz milletimizin yoğun tepkisi sonucu Nilüfer Kent Konseyi Gençlik Meclisi planlanan etkinliği bir ileri tarihe ertelediklerini açıklamak zorunda kalmıştır. Tabii ki bu da yetmez. Buradan Nilüfer Belediye Başkanı Sayın Turgay Erdem'e sesleniyoruz. Yol yakınken bu tutumunuzdan vazgeçin. Yeniden Refah Partisi olarak milletimizi temsilen bu konuda bizimle aynı görüşü paylaşan tüm siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları ve aziz milletimizle bir araya gelerek daha güçlü bir şekilde kamuoyu oluşturacak ve Allah'ın izniyle hiçbir alanda bu faaliyetlerin yapılmasına izin vermeyeceğiz. Esselamu Aleyküm.